Ben Alevilerin gittikleri yolun yanlış olduğunu düşünüyorum. Çoğu Alevi ailede çocuğun kimden olduğu belli değil. Bu çirkin ifadeler bir din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenine ait. Öğretmenin adı Mehtap Cengiz. Bursa'da din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenliği yapıyor. Alevilerle ilgili sarf ettiği çirkin ifadeler büyük tepki topladı. Hürriyet Anadolu Lisesi'nde görev yapan din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeninin sınıfta ben Alevilerin gittikleri yolun yanlış olduğunu düşünüyorum. Çoğu Alevi ailede çocuğun kimden olduğu belli değil söylemine sınıfta bulunan Alevi öğrencinin velisi tepki göstererek olayı yargıya taşıdı. Yaşanan nefret söylemi üzerine Bursa'daki Alevi örgütleri Bursa valisiyle görüşerek öğretmenin görevden alınmasını istedi. Yaşanan olay hakkında suç duyurusunda bulunan Bursa Barosu ise konunun takipçisi olacağını söyledi. Din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni Mehtap Cengiz'in sınıfta ben Alevilerin gittikleri yolun yanlış olduğunu düşünüyorum. Çoğu Alevi ailede çocuğun kimden olduğu belli değil. Alevilerin Hazreti Ali'yi Hazreti Peygamberimizin yerine koyduklarını, çoğu Alevinin ahlaki açıdan bozuklukları olduğunu, bir erkek ile kız öğrencinin ders dışında konuşmasının da zina olduğunu söylemesi üzerine sınıfta bulunan Alevi öğrenciler durumu ailelerine bildirdi. Ailenin okula gelerek duruma tepki göstermesi ve suç duyurusunda bulunmasının ardından Milli Eğitim olayla ilgili soruşturma başlattı. Aile Bursa Barosu'na başvurarak konu hakkındaki şikayetlerini bildirmesi üzerine Bursa Barosu İnsan Hakları Komisyonu savcılığa suç duyurusunda bulundu. Yaşanan nefret suçuyla ilgili konuşan Bursa Barosu İnsan Hakları Komisyonu Başkanı Avukat Kemal Özgür Yetkin, bu insanlık suçudur söylemin Türk Ceza Kanunu'nun 216. maddesinde düzenlenen halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama suçu oluşmuştur. Ayrıca bu durum laikliğe de aykırıdır. Nefret söyleminde bulunan bir eğitimcinin eğitim faaliyetlerine devam etmesi kabul edilemez. Başka bir okula tayin edilmesini de kabul etmiyoruz. Çünkü gittiği yerde de bu zararlı düşüncelerini yaymasına neden olacaktır. Soruşturmanın selameti açısından derhal açığa alınmasını talep ediyoruz. Ayrıca bu zihinde bu nefret söylemine devam ediyorsa eğitimcilik yapmaması gerekir. Bursa Barosu İnsan Hakları Komisyonu olarak nefret söylemlerinin cezasız kalmaması için mücadele edeceğiz, dedi.